Ukrayna Savaşı'nın doğrudan göze çarpmayan muhtemelen önemli sonuçlarından biri de ödeme sistemlerinin dönüşümü ve Swift'e alternatifler, merkeziyetsiz finansa ilginin artması, blok zincir değer ve veri dağıtım teknolojinin artan ağırlığı nedeniyle yeni bir sürecin habercisi olması. Bu savaş dönemlerinde özellikle örneğin ulusal kağıt paraları talebinin zayıflaması, aşırı yüksek enflasyon, değer kayıpları, dövize ilginin aşırı artışının getireceği ekstra sorunlar, kısıtlamalar beraberinde yeni arayışları getiriyor. Burada da kripto paralar devreye giriyor. Savaş adeta dijital dönüşümün pratik uygulama alanlarından biri haline geldi doğrusu. Geleneksel finansal işleyişin, savaşın karmaşası, belirsizlikler ve yaptırımlar nedeniyle durduğu bu tip zamanlar kripto teknoloji gibi opsiyonlar güvenilir bir alternatif olarak ortaya çıkmış görünüyor. Kripto paralar yine işlem hızı, daha etkin bir transfer yolu sağlaması, zayıf para birimlerinin değer kayıplarından kaçırmak özellikle savaş dönemlerinde, para transferlerinin maliyetini de aşağı çekme yönleriyle çok ciddi avantajlar sağlıyor. Burada tabii SWIFT gibi merkezi konvansiyonel alternatifler üretmenin ötesinde daha merkeziyetsiz finansal dijitalleşme altyapısı oluşturulmasından bahsediyoruz. En azından şu an için bununla ilgili soru işareti çok. Ancak şüphe yok ki önemli bir dönüşüme öncülük ediyor. Sağlam bir finansal altyapıya öne ayak oluyor. Burada tabii sadece Bitcoin'den bahsetmiyoruz. Merkez bankalarının dijital paraları, Çin'in e-Yuan projesi gibi, Avrupa Merkez Bankası'nın, yine Amerika'da Fed'in kamuoyunu bugünlerde yokluyor oluşu, bunlar güzel örnek. Merkeziyetsiz finansın ağırlık kazanması ve paralel dijital bankacılığın her yerde etkin olmasından bahsediyoruz.